Mehmet Barlas, Altılı Masada kavga henüz başlamadı. Altılı Masa'nın altından adeta yedi kollu bir canavar çıktı. Canavarın kolları rakibiyle değil birbiriyle mücadele ediyor. PKK'nın siyasi uzantısı olan HDP, Altılı Masa'nın taraflarını birbirine katıyor. HDP her açıklamasında İYİ Parti'yi hedef alıyor. İYİ Partilerin hedefinde de HDP var. Ama birbirine düşman bu iki parti İmamoğlu konusunda birleşebiliyor. CHP'ye gelince, Atatürk'ün başta bağımsızlık olmak üzere ilke ve hedeflerini benimsediğini iddia eden CHP'nin, HDP'nin oyuncağı haline gelmesi gerçekten trajik bir durum. Bu kargaşaya göre Altılı Masa'nın etkisiz elemanları popülerlik yarışına girdi. Mesela Ali Babacan, HDP'ye ve PKK'ya yaranmak için anayasanın Türklük tanımını değiştirmeyi kafaya takmış durumda. HDP'de Deva Partisi'ne karşı boş değil. Bu iki partinin seçim ittifakı yapması an meselesi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun gündemi ise daha farklı. Kurulduğu günden bu yana anketlerde %1'in üzerine çıkamayan Davutoğlu, yaptığı şaşırtan açıklamalarda Cumhurbaşkanı bana sormadan adım atamayacak diyor. Halkın %50+1 oyunu alan Cumhurbaşkanı sadece Davutoğlu'na değil masanın diğer 5 üyesine sormadan adım atamayacak. Bir de tabii masanın görünmeyen üyeleri var. HDP ve FETÖ gibi. Sürekli olarak altılı masaya ittifak çağrıları yapan ve Millet İttifakı'nı desteğini açıklamaktan çekinmeyen PKK ile başı Duran Kalkan'ı da unutmamak lazım. Masanın Cumhurbaşkanı adayı kazandığı takdirde her adımında Duran Kalkan'a da soracak mı acaba? Millet bu oyunu bozar. Cumhurbaşkanının deyimiyle ülkeyi 6 tane kayyum yönetecek. Bir davula 6 tokmak vuracak. Millet ülkeyi yönetecek Cumhurbaşkanı arıyor. Bunlar Cumhurbaşkanı yönetecek 6 kişinin derdine düşmüş. Bu çarpıklığın, bu akıl tutulmasının, bu ihtiras kumpasının bedelini de millet ödeyecek. Yok öyle yağma. Bu millet bu oyunu bozar arkadaş, bozar. Görünen o ki altılı masada Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda asla bir uzlaşı sağlanamayacak. Sadece Cumhurbaşkanlığı meselesi olsa iyi. Asıl kavga milletvekilliği listelerinde yaşanacak. DEVA ile HDP ittifak kurdu diyelim. %1'in altındaki Saadet, Gelecek ve Demokrat Parti mecliste grup kurmak için 20 milletvekili isterse ne olacak? Milletvekilliği tartışması aşılmadan bakanlık meselesi gündeme gelecek. Ardından bürokrasideki kadrolaşma. Bu masanın etrafındaki tartışma hiç bitmeyecek. Altılı masayı kurmakla övünen Kılıçdaroğlu başına çok büyük bela aldı ama henüz bunun farkında değil. Kamuoyu altılı masada bir kavga var zannediyor. Bence bu kavga henüz başlamadı.